Yok ama dinlemek istemiyorum. Lütfen. Ya dinlemek istemiyorum Selin.
Ay ne bağırıyorsun Burhan abi ya?
Bağırmıyorum, bağırmadım ki.
Tamam.
Ha. Ha ne diyorduk? İşte <coughs> otelde yer olmayınca, oda olmayınca bunu Kızılderili ile aynı odaya koyuyorlar.
Kimi?
Temeli.
Ha fıkraya döndük yine.
Demin bitmedi ki. Şimdi bu otelde yer olmayınca hani Kızılderili var ya, onun odasına koyuyorlar. Anladın mı?
Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ya benim şimdiye kadar kaldığım hiçbir otelde böyle saçma sapan bir şey olmadı.
He.
Biraz sallıyorsun sanki.
Ya bu sen bunu fıkra çerçevesinde düşünsene.
Ha meselasından.
Ha.
Ha tamam.
Yani fıkra bu yani sonuçta. Neyse odada kalıyorlar bunlar. Uyuyorlar. Kızılderili gecenin bir saatinde uyanıyor. Ondan sonra bir bakıyor burada. Temel yanında uyuyor. Bakıyor bakıyor. Bu durumdan hoşlanmıyor. Beğenmiyor yani.
Burnunu mu?
Burun mu?
Ya hani böyle Karadenizlerin burnu falan büyük oluyor ya ondan mı?
Ya ne alakası var şimdi? Alakaya çademli.
Ya sen niye kızıyorsun Burhan abi ya? Ya sen bu akşam biraz sinirli misin?
Ama bana abi dersen ben sinirlenirim. Allah Allah. Abi deme bana ne olur ki? <laughs> Yok canım ben o kadar sinirli birisi değilim ki. Aslında ben şurup gibi bir insanım. Evin içerisinde olsun, evin dışarısında olsun çikolata gibi bir insanım ben.
Yalnız bak, burun demişken bizim Yaprak var ya kızıl.
Hı. He.
O süper plastik makyaj öğrenmiş, tamam mı?
Ha.
İstersen sana da burun yapabilir yani.
Buyurun değil mi? Yok sağ olsunlar bende var. Ne bileyim bana saçma geldi.